Bu soru diğer sorulara göre bir tık daha zor. Mantığını da anlamak daha zor. Çözümü de biraz daha zor. Bazen bu sorularda ne yapacağımızı bilmememiz çok normal öncelikle. Şimdi şuna bakıyorum ben burada. Şimdi günlük adım sayısını not etmiş bu çocuk, değil mi? Şimdi ilk önce ben bir birinci gününü bir yazayım. Bir sadeleştireyim. Bakalım. Şimdi benim birinci gün, bu Kaan'ın birinci gün attığı sayı ne? Adım sayısı ne? 10 çarpı 10 üzeri 10 çarpı 4 üzeri 6 değil mi? Şimdi ben onu 2 çarpı 5 diye açabilirim. Burayı da ne yapabilirim? 2 üzeri 2 üzeri 6 yapabilirim. Buradan da çarpı 2 üzeri 12 yapamaz mıyım? O zaman son olarak en sade haliyle 2 üzeri 13 çarpı 5 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi devam edelim sorunun devamına gelelim. Şimdi sorunun devamına geldiğimizde diyor ki Kaan diğer günlerin bazılarının bir önceki gün 3 katı, kalan günlerde ise bir önceki günün yarısı kadar adım atmış. Şimdi ben şuna bakacağım. Diyeceğim ki bir şeyin sürekli ben bir önceki günün 3 katını alıyorum. Mesela diyelim ki ben ilk gün 4 adım atmış olayım. Tamam mı? Şu an bağımsız. Bunlardan bağımsız konuşuyorum. Diyor ki bir önceki günün 3 katı. Bir önceki günün 3 katı ne? 12. Tamam. Diyelim ki mesela salı günü bu kadar yürümüş. Pazartesi 4 yürümüş. Salı günü bu kadar. Yine bir önceki günün 3 katı ne? 36. Yani gördüğün üzere mesela ben ne yapacağım? Diyelim ki ilk baştaki gün sayım ne? 4 değil mi? Şimdi sürekli bir önceki günün 3 katını alırsam 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı böyle böyle gider. O zaman ben diyeceğim ki şimdi ben kaç gün 3 katı kadar adım attığını bilmediğim için ben o zaman buraya x diyeceğim. Çünkü bilmiyorum kaç gün bir önceki gün 3 katı kadar adım attığını bilmiyorum. O zaman diyeceğim ki x diyeceğim ben o günlere. Sonra diyeceğim ki 3 üzeri x olacak bu. Tamam mı? Burada mantığı anladık. Aynı mantık diğerinde de geçerli. Şimdi aynı mantık diğerinde de geçerli. Diyor ki kalan günlerde bir önceki günün yarısı kadar adım atmış. Yarısı kadar adım atmak ne demek? 1 bölü 2 demek değil mi? Ben ama 1 bölü 2 aynı zamanda 2 üzeri eksi 1 diye yazamaz mıyım? Yine aynı mantık. Mesela ben 4 yürümüşsem ya da mesela ben pazartesi günü 12 yürümüşsem 1 bölü 2'sini aldım 6. Sonra yine bir önceki günün yarısı kadar adım atıyorum. 1 bölü 2'den 3. Yine 1 bölü 2'den 3 bölü 2. Böyle böyle böyle. Ne yapıyorum? Sürekli 1 bölü 2 ile çarpıyorum. 1 bölü 2 ile çarpıyorum. Şimdi ben ama diğerinde ne demiştim? Bilmediğim için x demiştim gün sayısını. Yine burada da Ben ne bileyim kaç kere gün yarısı kadar adım attığı gün sayısını bilmediğim için ben şu günün yarısı kısmına da y diyeceğim. O zaman ben bunu ne yapacağım? 2 üzeri eksi 1'i y ile çarpacağım. Çünkü bilmiyorum kaç gün olduğunu. O zaman 2 üzeri eksi y diyebilirim. Diğeri için de 3 üzeri ne diyeceğim? Diğeri için de 3 üzeri x diyeceğim. Burası anlaşıldı. Diyor ki günün yarısı kadar adım atmıştır. Kaan diyor son gün 5 çarpı 6 üzeri 6 adım attığına göre. Şimdi o zaman ben bunu da bir yazayım. Değil mi? Bunu da bir sadeleştireyim. Demiş ki 5 çarpı 6 üzeri 6. Açıyorum bunu. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 çarpı 5 şeklinde yazamaz mıyım? Yazabilirim. O zaman bu son gün attığı adım sayısı. Tamam. Şimdi gelelim diğer kısma. Şimdi şuna bakıyorum ben. Benim ilk gün attığım adım sayısı neydi? 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 13 çarpı 5 demek değil miydi? Peki şuna bakıyorum ben. Şimdi ben bu gün sayısını, gidip 2 üzeri eksi y ile 3 üzeri x ile çarparsam ben son günü elde etmez miyim? Az önce ne demiştim? Mesela 12'yi 1 bölü 2 ile çarptım, 1 bölü 2 ile çarptım, 1 bölü 2 ile çarptım. Mesela kaç gün gitmişse o kadar çarptım ve sonucu buldum ya. Burada da aynı mantık. İlk günün adım sayısını yazıyoruz. Ardından 2 üzeri eksi y çarpı 3 üzeri x ile çarpıyoruz. Çarptığımız zaman ne oluyor? Son güne eşit olmaz mı? O da 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 çarpı 5 demek değil mi? Değil mi? Artık bundan sonra ne yapıyorum? Eşleştirmem gerekiyor. Şimdi ne yapacağım? İlk önce gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Böldüm. Her iki tarafı da 5'e böldüm. Ne oldu? Bunlar gitti. Değil mi? Şimdi bunlar gittiğine göre devam edelim. Şimdi burası. Bak burada iki tabanında bir bu var, bir de bu var değil mi? Bakın bu ikisi. O zaman ben 2 üzeri 13 eksi y yazamaz mıyım? Yazarım. Bir de burada ne kaldı? 3 üzeri x kaldı değil mi? Çarpı 3 üzeri x. Neye eşittir? 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 eşit değil midir? Burada artık ne yapacağım? Denklik yapacağım. Denklik yaparsam ne olur? Şimdi o zaman bakıyorum. Burada 3 tabanında bu var. Burada da 3 tabanında bu var. O zaman ben bunun buna eşit olduğunu direkt söyleyemez miyim? O zaman buradan x'in 6 olduğunu söyleyeceğim.
Ardından yine aynı işlemi. Yine aynı işlemi kime yapıyorum? Buraya yapıyorum. İki tabanında bu var. İki tabanında bu var. O zaman ben bunun buna eşit olduğunu söyleyemez miyim? Söyleyebilirim. O zaman 13 eksi y eşittir 6 ise buradan y de 7 çıkar. Tamamdır. O zaman gelelim. Şimdi bu kadar geldik değil mi? İlerledik. Ama bir de son bir nokta var ve onu unutmamamız gerekiyor. Bu arada y'yi 6 yazmışım yanlışlıkla. 7. Hı. Şimdi buraya kadar geldik ve son bir nokta var ve bunu unutmamamız lazım. O zaman ben artık şuradan genel tabloya baktığım zaman şu sonucu çıkaramaz mıyım? Şimdi x kadar, yani 6 gün günün 3 katı kadar adım atmış. 7 günde ne yapmış? Günün yarısı kadar adım atmış. Toplam buradan 7 artı 6'dan 13 olmadı mı? Değil mi? Ama unutmamamız gereken nokta ne? Biz bu ikisini sayarken biz ilk günü, şuradaki ilk günü dahil etmiyoruz. İşte ne yaparız dahil etmediğimizde? Hata yaparız. O yüzden ilk günü de dahil ettiğimiz zaman cevabın 14 olduğunu görürüz. Bu kadar.